Arkadaşlar merhaba, kolay gelsin. Bugün size Ford F-Max'in hız sabitlemesini ve özelliklerini anlatacağım. Bununla alakalı bir video yüklemiştim ama çok sorular oldu. Daha teferruatlı bir video çekmeye karar verdim. Bakın, şu tuş ve res tuşunu yukarı yaptığımız zaman şerit takibimiz yeşil olarak açılır. Ve şerit takibinin ortasında hemen bakın D12 ve şerit takibinin ortasındaki beyaz çizgiler, bakın şu sol baştaki şu tuşla şu şekilde mesafeyi, iki aracın arasındaki mesafeyi ayarlarsınız. Bu önündeki araba o mesafeye girdiği zaman araç öndeki aracı görür. Bakın orada beyaz bir araba ikonu belirdi. Çünkü aracın mesafesinde tahminen 150 ve 200 metre arasında bir mesafeye ayarlı. Aracı gördü ve kendisi, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bakın kendisi hızını ona göre ayarlayacak, öndekine göre. Zaten bizim hızımız 90. O 90'ın altına düştüğü zaman bu da 90'ın altına düşecek. Bir diğer konu sürüş modu. Bakın sürüş modumuz şu. Onu açtığımız zaman 3 türlü sürüş modu var. Bakın. Eco, Power ve normal. Yokuş çıkarken lütfen Power'ı kullanın. Çünkü daha iyi verim alacaksınız. Özellikle tonajınız varsa daha seri çıkacaksınız. Yapmamanız gereken bir şey var. Şuna dikkat edin. Şerit takibiniz açıkken, hız sabitlemeniz açıkken rampada, yani önünüzdeki araba tonajlı olabilir, yavaş çıkabilir. Siz ya gaz basın ya hız sabitlemeyi kapatın. Çünkü eğer bunu yapmazsanız araç hızını azaltacak. Bunu yaparsanız Ford F-Max'ten gerçekten verim alırsınız. Hepinize kolay gelsin.